Çocuklar merhaba. Bugünkü videomuzda Hız Yayınlarından elektrik ünitesi tekrarı olan test no yetmiş biri beraber çözeceğiz. Evet, hadi bakalım başlayalım. bir. Biraz büyüteyim ben bunu. Heh. Sizin zaten kitaplarınız var, o yüzden sorun değil. Ee, bir elektrik devresinde iletken telin herhangi bir noktasından birim zamanda geçen yük miktarına akım şiddeti denir. Evet, akım şiddeti ampermetre ile ölçülür ve ampermetre devreye seri bağlanır. Tamam. Ee, herhalde bu da voltmetre ile ilgili bilgi veriyor. Elektrik akımının oluşması için enerji kaynağına ihtiyaç duyulur. Devrelerde enerji akışını sağlayan pilin uçları arasındaki elektrik enerjisinin enerjilerinin farkına potansiyel fark denir. Pil ya da üreteçlerin, üreteç dediğimiz çocuklar çoklu pilli bataryalar vesaire. Gerilimi voltmetre ile ölçülür. Voltmetre de paralel bağlanır. Onun eksik söylediği bir şeyi de ben ekleyeyim. Voltmetrenin direnci çok yüksek olduğu için devreye paralel bağlanır. Ampermetrenin iç direnci düşüktür. O yüzden devreye seri bağlanır. Ee, Arda basit elektrik devresinde voltmetre ve ampermetreyi şekildeki gibi bağlıyor. Bakalım. Ee, buradan çıkmış, ampermetreyi seri bağlamış. Voltmetreyi de paralel bağlamış. Arda doğru işlem yapmış. Arda'nın voltmetre ve ampermetreyi bağlama şekilleriyle ilgili ne söylenebilir? Demin de söyledim. Her ikisinde doğru bağlantı yapmış. Cevap A şıkkı. B'ye bakalım. Sadece voltmetreyi doğru bağlamış. Yanlış. Sadece ampermetreyi doğru bağlamış. Her ikisini yanlış bağlamış. Evet. Burada yazmış zaten. Bu tamamen tabii bize okuyup biraz süre kaybettirmek için verilmiş bir e, paragraf. Ama hızlı hızlı okuyunca da problem değil. Gördüğünüz gibi gelen akım hiçbir kola ayrılmadan volt, şey, ampermetrenin içinden geçerek devreyi tamamladığı için bu nedir? Seri bağlıdır. Yukarıda yazıyor zaten, doğru. Bu da ampermetre buradan geldi, geldi, hop kolları ayrıldı, paralel bağlıymış. Sonra buradan geldi, geçti işte akım. Buradan da gelip geçti. Toplandı tekrar aynı koldan pile geldi. Her ikisi de doğrudur diyoruz. İkinci soruda şekildeki elektrik devresi ile ilgili e, verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Bakalım. Ne var? Ben bir şöyle kontrol edeyim. Devre bir kere doğru mu? Buradan akım geldi. Buraya voltmetre paralel bağlanmış. Tamam. Ee, buradan geldi. Yine akım kolları ayrıldı. Sonrasında toplandı ana kolda, ampermetreden geçti ve devre tamamlandı. Peki voltmetre pilin gerilimini ölçer. Evet çocuklar, voltmetreyi buraya bağlamış. Hani şuradaki kola bağlamadığı için buradaki amaç pilin gerilimini ölçmek. Doğru. Devredeki ampuller birbirine paralel bağlanmıştır. Demin söyledik, buraya gelen kolları ayrıldığı için. Evet.
Peki üç. Ampermetrede okunan değer ampullerin üzerinden geçen akımların toplamına eşittir. Evet, neden? Çünkü kollar ayrıldıktan sonra ampullerden geçtikten sonra tekrar ana kolda toplanıyor. Buradan gelen akımlar, doğru mu? Dolayısıyla e, değer ampullerin üzerinden geçen akımların toplamına eşittir diyoruz. Cevap ne oluyor çocuklar? Denizli D şıkkı oluyor. Durun. Heh. üçe geldi. Ee, bilgi vermiş. Bir iletkenin uçları arasındaki gerilimin iletkenin üzerinden geçen akım şiddeti oranına o iletkenin direncinin büyüklüğünü verir. Bize aslında Ohm yasasını anlatmış. Hemen e, Ohm yasası neydi? R eşittir V bölü I. Ya da bu Ohm yasasının formülü. Tamam. Ben ezberim değil, şey iyi değil öğretmenim diyenlere de ne dedik? Vır demiştik. Buradan da direnci çekersen her iki tarafı, değil mi? Ee, I'ya bölersen, çekmeyi nasıl yaptığımızı hatırlatmak için söylüyorum. Şunlar yine birbirini götürünce R eşittir V bölü I oluyordu. Her iki şekilde de yapabilirsin. Devrede ampermetrenin gösterdiği değeri üç amper, voltmetreyi de on iki amper demiş ve bana R'yi soruyor. O zaman yazayım. Voltmetrem kaç şey voltu göstermiş? on iki volt. Peki I'sı kaç? Yazıyor. Ampermetrede üç amperlik akım gözükmüş. on iki bölü üçten direncim kaç çıkar? dört ohm diyoruz. Cevap A şıkkı. Ee, dediğim gibi çocuklar, yani isterseniz Ohm yasası V bölü I diye ki zaten sana aslında burada bunu anlatmış. Direnci bulmak için gerilimin akıma oranını bulmamız lazım ve her zaman sabittir demiş. Ve sonrasında da rakamları yerine koyarak işlem yapıyorsun ve kaç ohm'dur diyor. Dediğim gibi size müfredatta hani sayısal işlemlere girmiyor deniyor ama bu artık çok basit bir bölme işlemi olduğu için hani bunu konu dışı diye kabul etmiyoruz. Böyle şeyleri yapabiliyor olmamız lazım. Dörde geldik. E, aşağıdaki devrelerin hangisinde K ampulü patladığında diğer ampuller yanmaya devam eder? He. K ampulü patladığında devredeki yani herhangi bir ampul patladığında diğerleri ışık vermeye devam ediyorsa burada bir paralel bağlama var demektir. Eğer paralel bağlama söz konusuysa ampullerden biri patlayınca e, K yanmaya devam eder. Pardon. K ampulü patladığında diğerleri yanmaya devam eder. Şimdi A şıkkına geldik. Buradan akım çıktı. Artı kutuptan ya. Geldi. K patladı. E K'den devam edemediği için buradaki iki ampulde ışık vermedi. B şıkkına geldik.
Buradan çıktı akım. Kollara ayrıldı. Ama K ampulü patladı. Çalışmıyor. Peki o zaman akım buradan gitmez. Buradan gelir. Bu yandı. Bu da yandı. Sonra tekrar buradan yoluna devam ediyor. Bu da yandı. Dolayısıyla K tabi burada bu arada paralel bağlı söz şey bağlama söz konusu olduğu için evet K ampulü patlasa da diğer üç ampulüm ışık vermeye devam eder. Çünkü paralel bağlı. Buraya baktığımda artıdan yola çıktım. Geldim. Geldim. E, K ampulü ve diğer iki ampul seri bağlanmış ama K ampulü patladığı için buradan buraya akımın yolunu de, tamamlayıp e, devam edip tamamlayamadığı için e, seri bağlı da biliyorsunuz birisi yanmadığında diğer ampuller de ışık vermiyordu. O yüzden K patlayınca hiçbir ampul ışık vermez. Gene bu da e, D şıkkı da A şıkkı gibi. Burada ana kolun üzerinde olduğu için K, K'den geçmeyip zaten yoluna ilerleyemediği için diğer iki ampulde ışık vermez. Dolayısıyla cevap ne olmuş oldu çocuklar? E, paralel bağlı koldaki bir tanesi olduğu için bu koldan devam etmeyip diğer koldan yolunu tamamlama şansı olduğu için akımın e, B, ampul, şey, B şıkkındaki düzenek ışık verir diyoruz. Beşinci, e, Yağmur aşağıdaki devrelerden hangisini kurarsa amacına ulaşmış olur. Bakalım amacı neymiş? Ampul parlaklığını araştırmak için aşağıdaki malzemeler ile elektrik devresi kurmak istiyor. Elektrik kablosu, pil ve üç ampul. Peki. Bakıyorum zaten hepsinde üç ampul kullanılmış. Demek başka bir şey istiyor benden. Yağmur kuracağı devrede iki ampulün parlaklığının birbirine eşit ve diğer ampulden daha az. Hmm. İkisinin birbirine eşit olması için demek ki paralel bağlayabiliriz. üçü olmaz mesela. O zaman üçü de birbirine eşit olur. Yani oradan yola çıkarak söylüyorum. Ee, birbirine eşit ve diğer ampulden daha az olmasını istiyor. Ee, cevap neyse şimdi tek tek bakalım. Dediğim gibi A şıkkına baktığımda üçü zaten paralel. Dolayısıyla iki ampulün değil üçünün de parlaklığı eşit olur. Bu benim istediğim gibi bir e, bağlama şekli olmaz. Bu yanlış. Buraya geldik. Buraya geldiğimde de akım devam, şey devam ettiğinde yoluna üçün üzerinden de aynı akım geçtiğinde gene üçünün parlaklığı eşit oluyor. Bu da bana uymadı. C şıkkına geldim. Buradan akım geldi. Kolları ayrıldı. Evet, şu ikisinin parlaklığı ne oldu? Birbirine eşit oldu. Okey. Peki buradan geldi akım. Şimdi örnek veriyorum. Bu iki amperse ana kol. Buralardan bir amper bir amper kollara bölündü. Ve şuradaki üçüncü ampulüme geldiğinde oradan kaç amperlik geçti? iki amperlik akım geçti. Yani paralel kollardaki ampullerden birer amperlik geçerken Buradakinden iki amper geçti. Dolayısıyla bu ampulün üzerinden geçen akım çok daha fazla oldu. İki katı neredeyse hatta olduğu için e, artık bir, iki, üç diye numaralandırayım hadi. Şu bir, şu iki, şu üç olsa buradaki diğerlerinden daha parlak ve benden istediği ikisinin parlaklığının eşit ve diğer ampulden daha az olmasını istediği için cevap ne oldu çocuklar? C şıkkı oldu. D'ye bakalım. D şıkkında çocuklar e, kısa devre var. Şöyle buradan akım geldi. Kolları ayrılacak. Ama ne dedim ben? Akım akıllıydı. Baktı burada iki tane ampul var. Burada boş yol var. Hop buradan yoluna devam eder. Hiç onlara ayrılmaz. Ve baktığın zaman şu iki ampul hiç ışık vermez. Sadece bu ampul yanar. E benim iki ampulümün parlaklığının eşit olmasını ve diğerinden daha az olmasını istediği için uygun olan şık, tekrar söylüyorum, C şıkkı oluyor. Altıncı soru. Hmm. Özdeş ampul ve ampermetreler kullanılarak aşağıdaki elektrik devresi oluşturulmuştur. Devredeki ampermetrelerde okunan değerlerle ilgili hangisi yanlıştır? Biliyoruz, çok soru çözdük çocuklar bununla ilgili artık. Ee, şunu biliyorum ben. Devredeki, e, pardon, kolun üzerindeki ampul sayısı benim kolumun üzerinden kaç amperlik akım geçeceğiyle ters orantılıydı. Ne kadar az direnç varsa o kadar büyük akım geçiyordu. Burada da gördüğünüz gibi burada bir, işte burada iki, burada da üç ampul var. Dolayısıyla buradan işte örnek veriyorum bir amperlik akım geçiyorsa, aa dur, onda buçuklu oluyor, bir saniye. iki, dört diyeyim ben gene size. Hmm. üç, iki, şuradan mesela altı amper yok. Kafanızı karıştırmayayım diye ne diyeyim dedim de. Dur şimdi şurası bir ise tamam. Şuradan altı amperlik akım geçerse öyle yapalım. Buradan kaç amperlik akım geçecek? üç amper. Buradan da iki amper. Nasıl yaptığımızı yine hatırlayalım. Ben şimdi bunu örnek oran olarak hani oran verdim, uydurdum öyle söyleyeyim. Burada bir tane direnç varsa buradan çok akım geçecek. Yani A birin büyük olduğunu biliyorum. En az akım da çok fazla direnç olan A üç kolundan geçmesi gerekiyor. Burada bir rakam vermemiş. Hani o ondan büyüktür, küçüktür demiş ama görmek için bence siz de hemen daha önce de dediğim gibi bu sorulardan çok yaptık. E, altı amper, üç amper, iki amper gibi oranlı şekilde yazarsanız şıklara gelip baktığınızda kafanız karışmaz. Hemen şöyle diyelim. A birde okunan değer A ikideki değerden büyüktür. Hemen bakıyorum A bir en büyük olduğu için. Evet, doğru. Peki Şey, hangisi yanlıştır demiş, özür dilerim. Bir doğru. iki. A üçte okunan değer A ikidekinden büyüktür. A üçte iki amper, A ikide üç amper. Ters yazmış, yanlış. A birde okunan değer zaten en büyük olduğu için A üçte okunan değerden küçüktür cümlesi zaten yanlış. Hangileri yanlıştır dediği için cevap iki üç oluyor. Yani Denizli şıkkı. Dediğim gibi akım ters orantılı olduğu için dirençle hemen bu şekilde küçük rakamlar yerleştirerek toparlayabilirsiniz. Son sorumuza geldik. E, yedinci soru. Özdeş ampul ve pillerle kurulan aşağıdaki elektrik devreleri, devrelerinden hangisinde tüm ampuller ışık verir? E, burada ne demek istemiş? Birazcık kısa devre olayları ile ilgili bir hatırlatma yapmış bize. Biz şunu biliyoruz. Akım akıllı olduğu için direncin az olduğu yerden gitmek ister. Hatta direncin olmadığı bir yer varsa uyanık hepsini oradan gider. Niye dirençten geçmek için uğraşsın? Şimdi ben buradan artıdan yola çıktım. Geldim. Hop. Normalde üç kola ayrılmam gerekiyor. Fakat direnç bakıyor ki burada ampul var, burada ampul var, burada yok. O zaman bütün akım buradan geçip tekrar şöyle devam ettiğinde sadece bu ampul ışık verdi. Doğru mu? Bu ikisi yanmadı çünkü üzerlerinden akım geçmedi. Benden, e, tüm ampullerin heh, ışık vermesini istiyor. A şıkkı iptal. Sadece şu ampulün yandı. Çünkü şurada bir kısa devre oldu. Buraya geldim. Geldim. Kollara ayrıldım çünkü gidebileceğim başka bir yol yok. Sonra buradan da geçerek devremi tamamladım. Hepsi ışık verdi. Cevap B şıkkı. Devam edelim. Devam edelim. C şıkkına geldiğimizde yine, e, artı kutuptan yola çıktığında <coughs> kollara ayrılması gerekiyor. Fakat kollara, yani şuradan yani iki kola ayrılması gerekiyor. Ama burada direnç olmadığı için bu kola gitmeyi tercih etmeyecektir ve buradan devam, yani şuradan gelen akım çizeyim ben. Buradan geldi. Gene buradan bir kola ayrılacak ama bakıyor ki burada, e, direnç yok. Burada var. O zaman yine buradan da gitmeyecek. Bu şekilde devam edecek yoluna ve devreyi tamamlayacak. Gördüğünüz gibi üzerinden akım geçen ampuller de bu ve bu. Dolayısıyla dört ampul kullanılmasına rağmen bu ikisi ışık vermedi. O yüzden yine tüm ampullerim ışık vermedi. Bu devreye baktığımda da son olarak geldim, kollara ayrıldım. Peki sonra yine toplandım. Hop, burada bir tane paralel bağlamış ama burada ikiye ayrıldığında yollara, burada direnç yok, burada var. O zaman buradan gitmek istemeyecek. Devrem nasıl yoluna devam edecek? Bu şekilde üç ampul kullanılmış. Gene birisi ışık vermedi. Yani cevap C şıkkı oluyor diyorum ve testimiz bitiyor. Teşekkür ederim.